Arkadaşlar, bugün korku izliyoruz.
Yine burnumdan konuşuyorum. Ses burnumdan geliyor. Ben de nedense hep böyle hastalığımın geldiği günler video çekesim geliyor yani. Normal düzgün günde video çekmiyorum. Hastalanınca video çekmem lazım. Neyse, bugün kanalda en sevdiğiniz serilerden olan kısa korku filmlerinden birini izleyeceğiz. Konuşamıyorum. İzleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın.
Evet,
Bu arada her akşam saat 8.30-9 arasında TikTok'ta canlı yayın yapıyoruz. Bilginiz olsun. Emre Özdemir HD, oradan da takip ederseniz görürsünüz. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video.
ben takip edeceğim.
Evet, ilk filmimizle başladık. Hadi bakalım. Bismillah. Bu arada izlediğimiz filmler ödüllü korku filmleri arkadaşlar. Ona göre izleyin yani. Bu filmler ödül almış filmler yani. Evet, bir ressamın günlüğünü mü izliyoruz? Enerji içeceğini içti. İçerken de aynı zamanda resmine devam ediyor. Sonunda ne olacak çok merak ediyor. Rum. Hepinizin merak ettiği gibi tabii ki.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Az önce ben bir şey mi gördüm arkamda, yoksa ben de mi halüsinasyon görüyorum bilmiyorum şu an.
Abi Evet.
O kadar çok resme odaklandı ki halüsinasyon gördüğünü düşünüp güldü bence.
Alışmasın abi. Hayır.
Evet, farklı bir resim daha. Bu resim ne alaka bu arada?
Bu biraz şey.
Arkadaşlar bu arada ben size şöyle bir kolonya vereyim, ne olur ne olmaz. Açın avuçlarınızı. Kolonyalarımızı alalım. Abi umarım başına bir şey gelmez. Şimdi ben sana diyeceğim ki evden çık ya da bir şeyler hissediyorsan birini ara, yanına gelsin diyeceğim. Sen beni dinlemeyeceksin.
Ben de korku filmi izledim.
Fotoğrafa daha dikkat... Yo, arkasına bakıyor fotoğrafın.
Abi.
Aha.
Abi kaç, kaç hemen, kaç, kaç.
Ne? Resim nereye gitti? Az önce bir şey vardı.
Gitti. Abi kaçsana.
Vallahi kayboldu. Kan var lan. Allah Allah.
Uçak gelseydi şey
Bir şey diyeceğim. Boya mı kan mı bu? Onu bilemedim şu an.
tabletim.
Çerçeveden mi geldi o?
Daha da yapmadım.
Az önceki fotoğrafın olduğu yeri kazıyor, oradan da kan geliyor. Ya da boya bilmiyorum. Ama kırmızı boya yok ki orada. Nasıl kırmızı gelebiliyor?
Abi kaçsana ya. Kaç kaç.
Behind you mu yazıyor? Abo bakma!
Yaz yaz arkana bak.
Bakma arkana, bakma. Arkana bakma, bakma.
Arkana bak diyor da sen bakma. Bakmazsan nanayı yersin.
Ne geldi?
Nanayı yedim.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. O var, var, var.
Resim mi?
Görmemişim var. Takım elbiseli biri var. Slenderman'e çok benziyor lan.
Resim değil.
Abi bence bakma ya.
Arkana bak.
Ne olursa olsun arkanı dönmemen. Anam döndü gördü.
Arkana baktı. Şimdi nanayı yedi.
Şimdi ne olacak?
Ayvayı yedim.
Kalemi aldı.
Hı hı. Ne yapacak?
Yaklaşıyor lan, sana yaklaşıyor.
Batıracak.
Bunu öyle öldürebileceğini mi sanıyorsun? Aa.
Onu öyle mi batıracak?
Fotoğrafa soktu şeyi.
Ne oldu? Ha, rüya gelmiş. Rüya gibi bir şey.
Bir şey diyeceğim. Alakasız bir yere sapladı sanki.
Bir şey yok.
Kayboldu. Nerede bu amca?
Cam şekili attı, videoyu kapatırım ben.
Yaratık. Bir şeyler oluyor da. Paranoya gördüğünü falan düşünüyor bence şu an. Ananı avradını!
Onu
Al, yemin ederim beklemiyordum böyle bir şey. Öldü mü?
tabii öldü.
Ya hayır ya.
Kanları dolu. Adamı. Şuradaki adam, buradaki de o canavar.
İnanılmaz. İnanılmaz. Sağ taraftaki adam az önce gördüğünüz adam arkadaşlar. Bak yemin ederim ödül almış filmler arasında en iyilerinden olabilir. Yani çok sıralamaya girer yani. Bravo, çok muhteşem bir filmdi. Evet, bir sonraki filmimizle devam ediyoruz.
Bu biraz aydınlık ya.
Cloning dediğine göre bu şey var burada. Palyaço filmi olabilir. Bu ablamızı bir yerden hatırlıyorum. Sanki bir korku filmini daha izlemiştik bu ablanın.
Evet.
Öyle hatırlıyorum.
Arkadaşlar ben eskiden video çekmiyordum. Bu adamı izledim.
Hey, yeni bir oyun çıktı. Adı No.
Ben de bu kadını hatırlıyorum.
Makyaj mı yapıyor? Dışarı çıkacak gibi. Ya dışarıdan geldi, yok. Ruju yeni süren birisi muhtemelen doğum günü falan mı?
Evet.
Birthday birthday diyor. Bir şey diyeceğim.
Hayır.
Üzerine bayağı uğraşılmış bir film galiba bu. Hapşuracağım bu arada. Hapşurmamaya çalışıyorum. Tutuyorum kendimi, başarabilirim. Tuttum.
Abla üstünü değiştirdi bu arada.
Oh. Güzel.
O balon nereden çıktı lan?
İsmail şu. Bu ne lan?
Allah Allah.
Şimdi canım.
Şimdi çıkıyor da üzerini değiştirdi, öyle çıkıyor. Yani muhtemelen o kıyafetle bir yerden geldi.
O balon sonu olacak.
Şimdi rahat giyinip öyle çıkıyor evden.
Abicim bir sus arkadaşlar.
Tamam. Tekrar geldi evine.
Bir dakika, bir saniye geçti mi?
Yani bu hemen olmuş bir şey değil. İşini halletti geldi arkadaşlar. O şekilde bir şey oldu.
Evet. İyi ben bizi.
Evet, bir de yanına içecek almış. Sanırım bir de misafir bekliyordu.
Ve teliften dolayı sesli kısmak.
No, aa, palyaço gelmiş bak. Vallahi palyaço.
Açma, açma,
For me?
Bu kadının doğum günü, doğum günü için birisinden böyle hediye geldi.
açma.
Kurye de palyaço galiba.
O balon sonuna getirecek seninle.
Niye konuşmuyor?
Oo, ben hiç şaşırım.
Düşünsenize evinize böyle bir kurye geliyor arkadaşlar.
Yapıştırırım izini.
Yumruğu çakarım direkt yani. Benimle dalga mı geçiyorsunuz lan diye.
Aa, aynı düşünecek.
Kadın da tedirgin oldu bayağı da. Önemli bir şey değilmiş gibi.
Arkadaşlar ben daha önce izlemedim bunu.
Kadının adı Sara.
Ama diğer videolarını izledim ben. Hepsini değil de.
Ne bu, hediye mi? Nice.
Sürpriz.
No birthday plans, and you frown. How about hanging around with your brand new friend, Snickers the Clown? He'll follow you around, up and down, all over town, waiting for his chance to turn that frown upside down. What?
Ay.
Onu takip eden bir palyaço var. Az önce gelen kurye var ya, palyaço olan.
İşte o.
O bu kadını sürekli takip ediyormuş.
Aha.
Bak bu aynen. Peki bu kadın bunu bu zamana kadar nasıl fark etmedi? Heh, telefonu açtı. Hemen yardım isteyeceğim bir yere arayacaksın hemen.
1, what is your emergency?
Ara.
I think someone's stalking me.
What is your name and address?
Sarah Graham, 2715 Henderson Road.
Bir
Okay, Sarah, you think someone's stalking you?
Yes.
Tamam, polisi aradı.
Someone is stalking you.
Sorry.
Sarah.
Aa, yardım istediği yerde sıkıntılı çıktı.
Yes.
Arkadaşlar yine bakma.
Answer it.
Geçmiş olsun. Demek ki bazen yardım istemek de işe yaramıyormuş. Kapı çaldı.
Evet.
Abla belki polistir.
Açma, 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 açma. Al.
I'm not gonna answer, so just stop. I said stop.
Mal gibi de konuşuyor. Konuşma.
Vurma lan.
Stop!
Kıracak şimdi.
Bak vurma dedikçe vuruyor ya.
Vur dediğinde vurmayacak, vurma dediğinde vuracak. Babacım mal mısın, mal mısın? Sen demiyorum.
Kimse yok.
Sıçrayacak.
Ama kapıyı açtığından bir şey üzerine belirir kesin.
Şey kapılar arkasında.
Bir daha vuruyorlarmış tak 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 diye.
Bum bum bum. Ne kapı?
Bu arada kapının kilidi açıldı.
Evet.
Abla bence içme. Hayır bak kapı açılacak, açma.
Ha.
Ben bu olmasın diye uğraşıyordum. Bunlar olmasın, bunları yaşanmasın ya.
Aga.
Abla elinde şişe dursun.
Doktor ablam.
Kafasına vur.
Çıktı anda yumruğu atacağım. Çık. Ne çıktı şimdi sen?
Tüm kullananların %94'ü memnun.
Hayda.
Evet.
Arıza var he. Şu an arıza var.
Yine kapattım.
Ufaktan başladı arıza.
Polisler.
Dışarıya çağırıyor.
O palyaço oldu.
Bir şey diyeceğim. Kapıyı hem açıyorsun. İçeri de girmiyorsun. Kadını dışarıdan camdan çağırıyorsun.
What do you want from me?
Kapıyı açmasını istiyor. Oğlum zaten açabiliyorsun kapıları. Kadını niye uğraştırıyorsun ki? Ne o? Perdeyi mi kaldırıyor? Ne yapıyor? Aç bakayım. Çok merak ettim ne dediğini. Ne? Oğlum o ne? Allah
Işık kapatalım. Şeyi kapat.
Arkana bak diyor.
Leave me alone.
Bir şey değil. Aşırı korkutucu da değil. Hoşuma gitti.
Çok da korkutucu değil.
Lan!
Aa.
Abla sakın arkana bakmam lazım. Çekişle vuracak oğlum. Hayır lan. Oo. Kadın öldü.
Gitti mi?
Geçmiş olsun. Evet, son sahnede de kadını öldürdü. Masaya bıraktı. O içeceği de kendi getirdiği. Doğum günü şeyini de baksana abi. Çok güzel olmuş bu arada. İnce işçilik.
Jump scare, jump scare.
Bravo. Süper film olmuş. Ben beğendim. Güzeldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz korku filmlerinin daha çok gelmesini isterseniz kanala abone olup videoya like atmayı, videoya yorum yapmayı kesinlikle unutmayın.
Evet. Bye bye.
Sizleri seviyorum. Kendinize çok...
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün korku filmi izliyoruz. Şöyle başlat. Çek be.
Kimse sonuna kadar izleyemez ve izlememeli. Tabii efendim.
Ömer.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi bu videoyu asla izlememeli başlıklı videomla karşınızdayım. Ama ben neden izlemeyin diyorum yani bunun bir açıklaması var. Bak ben 23 yaşına geldim. 23 yaşında bile benim izlemem tehlikeli yani, o kadar söyleyeyim size. Bir korku videosu ve 10 yaşından küçüklerin psikolojisinin bozulabileceğini düşünerek böyle bir başlık attım videoya. Her neyse, bu tarz korku videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp tüm bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Ve bakın şuralardan bir yerden bir Instagram hesabım çıktı. Bak tam şuradan, şuralardan çıktı. Onu da bir takip ederseniz gerçekten dünyanın en mutlu insanı olabilirim. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet başladık. Şimdi kısa kısa, şimdi 25 dakikalık videoyu size bir anda 25 dakika izletmeyeceğim. 10 dakikaya sığdırmaya çalışacağım ve en önemli anlarını. Şimdi abilerimiz bir eve gidiyor ve bu evin içinde çok garip garip olaylar oluyor. Birazdan hepsini göreceksiniz zaten. Çok ilginç olaylar oluyor. Şimdi gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Buradaki konuşmaları pek aldırmayın. Evet, inceden gidiyorlar.
Wait, right here, right here.
Ha, eve geldiler.
Bro.
Eve geldiler. Saat 11.08.
Something seems really wrong here.
Ev burası. Gördüğünüz gibi ne kadar korkunç bir ev olduğunu da görüyorsunuz zaten. Anlatmama gerek yok.
Well, at the very least, let's just go in and meet Candace and try to talk to her son, okay?
Şu an ben bir tedirgin oldum ama.
Okay.
Aha. Aha.
Let's,
Gir abi. Kapıyı çalacaklar şimdi. Kim karşılayacak acaba bizi? Şimdi evde sorun yaşayan bir kadın var arkadaşlar. Ve bunun kardeşi miydi, abisi miydi ne bilmiyorum. Çok büyük problemler yaşatıyor ona evde. Olay bundan ibaret. Bak şimdi. Aha açıyorlar kapıyı. Aha açıyorlar. Ay abla niye öyle bakıyorsun?
Hi, Candace, right?
Hayır.
Hi,
Ay, abla çok korkunç duruyorsun abla.
told you we were coming tonight?
Hayır.
Okey dedi. İçeri gelebilir miyiz? İşte bunu böyle kayıt alacağız.
Çocuk nerede?
Abla niye her şeye okey diyorsun?
Dude, it looks like she didn't know we were.
Bu kadında bir şey var. <laughs> Bu kadında bir şey var. Bunlar da anladı bir şey oldu.
Isn't your son home right now?
Baksana. Abi kadın şizofren gibi yürüyor. Ne oldu lan buna? Ay, abla öyle bakma.
Okay, let's just sit down and talk to you, okay?
<laughs> Öyle bakma dur, ben korktum şu an.
Go.
Evet şu an ablayla konuşuyorlar. Ablanın ismi sanırım Chester. Evin içinde yaşadığı olayları anlatıyor şu an. Böyle böyle bir durum var. Geceleri odamda rahatsız oluyorum. Birinin geldiğini düşünüyorum falan filan diyor.
Where's his room?
Bunlar da diyor ki odasına kamera koymalarını söylüyor ve neler olduğunu görelim diyorlar. Ve kalkıp gidiyorlar odasına doğru. Aha gittiler. Aha gittiler.
Kadın odası, çocuğun odasına.
İşte kamerayı şu an odaya koyacaklar. Allah bismillah. Başlıyoruz.
Ah, çocuğu gösteriyorlar. Çocuk nerede ama bilmiyorum.
Kamerayı koy güzel bir yere. Nereye? Ora kimin odası bu arada? Tommy.
I'm gonna open the door.
Tabii.
He, kardeşinin ismi Tommy'ymiş. Veya eşinin ismi bilmiyorum. Yok kardeşi kardeşi aynen. Büyük ihtimalle kardeşi. Aa, lan!
My name is Parker. I'm friends with your mom.
Lan.
Bunun ismi de Parker.
She invited me here to talk to you to make sure you're okay.
İçerideki Tommy ama Tommy bir yaratığa dönüşmüş. Şarkı söylüyor.
Are you feeling alright?
Aa.
Your mom's been worried about the way you've been acting.
Çok garip. Bir şey diyeceğim Tommy. Şşt lan. Lan Tommy.
Tommy?
Buraya bak lan. Tommy.
Do you think you could turn around so we can...
Adam seni yapma.
Oğlum senden korkan senin gibi olsun lan Tommy.
İnşallah bize döndürler. Döndür lan.
Yüzünü dön diyor. Dönüyor şu an.
Lan nasıl isim?
Kapat. Kapıyı kapat, kaç oradan.
Kapı kapıyı kapat.
Kapıyı kapat, kaç oradan. Ben bununla yüzleşmek istemiyorum. Kapat kapıyı.
Okay, Tommy,
Oğlum bu ne, bu kadın bununla nasıl yaşıyor bu evde? Tabii psikolojisi bozulur bunun ya.
Lan adını anlayın lan.
be here all night.
Şimdi Chester'ı söylüyor. Chester'a dokunma falan filan diyor. Anam bir şey olmuş ona.
Dude, I gotta talk to you.
Evet şu an Candace'in miydi? Kızın ismi neydi ya? Chester mıydı neydi hatırlamıyorum. Onun odasına gidiyorlar.
Yok.
Hah geldi.
Candace, we put a
Ha,
Bunun
camera?
Candace'mış.
arkadaşının adı
Odasına kamera koymak istediklerini söylüyor. Tamam. Kadın abi çok korkunç ev ya. Bu evde %100 bir şey olur zaten. Aa bak GoPro koydu oraya bir tane.
Okay, Candace, so we set up cameras all over your house.
Tamam okey. Candace şu an güvendesin.
We put one in Tommy's room.
Odana kamerayı koyduk. Neler olduğunu gece göreceğiz. Oğlum kadının psikolojisi bozulmuş lan.
Well, he doesn't know that we put one.
Bir şey diyeceğim, gerçekten bu videoyu tek başınıza izlemeyin. Ben şu an evde tek başımayım ve altıma sıçmak üzereyim arkadaşlar.
My old Tommy back.
Ay, Tommy'ye üzülüyor şu an. Tommy'ye bir şeyler oldu diyor.
We're gonna do our best, but we need to see how your son acts at night first. Candace, listen, it's alright, okay?
Hep geceleri bir şey olduğunu söylüyor.
Chester and I are gonna do the best we can.
Tamam abla ağlama. Anlayacağız şimdi. Kameralardan izleyip ne olduğunu anlayacağız ablacığım. Sen sakin ol. Çözeceğiz bu olayı.
Well,
Evet şu an kameralar kayıtta.
çözecek ablalarını çünkü müthiş ilgilenmek
Şu an bu arkadaşlar kayda alan arkadaşlar biliyorsunuz. Onların
Worse in this house.
anlayanlar.
Bro, I don't feel safe sleeping here.
odasının şeyi bu, kamerası.
yeah, Candace, and that's your own son.
Birazdan da kadının odasının kamerasına geçeceğiz.
Why don't we just go to sleep, okay?
Oraya da bu GoPro koyuldu.
We'll watch it for.
Hadi yatın artık hadi. Hadi saat 2.30-3 oldu, yat.
Allah'ım inşallah bir şey olmaz bunlara da. Bunlara bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bak aha gitti ışıklar.
Bunlara hiçbir şey olmaz.
Evet. Ne olacak şimdi?
Kertenkele.
Kadının kamerasına geçiyoruz şu an.
O doğru.
Yok geçmedi. Bu arkadaşların kamerasındayız hala.
Saat 12.
En tehlikeli yer burası. Bak şimdi kadın uyuyor.
Vardı.
Allah! Aha!
Allah.
Lan o Tommy!
Daha
Oğlum bir uyu lan artık. Hala aynı şekildesin.
canavarmış.
Saat 12:18. Ne? Lan bunun boyu uzadı bir anda.
Oo.
Ne oldu bu? Slenderman'e dönüştü lan bir anda. Anam!
Daha da
Anam anam. Candice valla birazdan sıçtın galiba sen. Allah geliyor. Vallahi geliyor bu Slenderman 2 lan bu ama bu daha garip. Ne yapıyor? Bir direkt dansı mı yapıyor?
<laughs>
Aha. Aha. Ay ne yiyor lan o?
Ne o?
Bir şey kokluyor. Çorap mı kokluyor? <laughs> Şu espri de yapamıyorum şu an korkudan.
<laughs>
Kamerayı gördü mü? Yo.
Ananı.
Kamerayı görmüyor. Allah! Hayır onun odasına gitme ya. Kadının zaten psikolojisi bozuk. Gitme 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 gitme.
Ne?
Gitme aman gitme. Gitme de gitme gitme. Oğlum uyanın, kadın ölecek lan.
Vazgeçtim.
Siz yardıma mı geldiniz uyumaya mı? Hayır. Ah. Vallahi geldi, billahi geldi. Hayır. Kadın uyan. Abla uyan. Vallahi uyan abla. Abla uyanman lazım. Abla uyanman lazım. Abla! Şş, lan kalk artık. Abla.
Artık adımı
Kalksa ne yapacak ki? Uyanmaması daha iyi bence şu an.
Hayır, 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 hayır.
Aa ağzından bir şey çıkarttı. Aa dil mi o? Aa, aa, aa. Kadına bir şey oldu. Kadını zehirledi. Aa kadının gözlerine bir şey oldu.
Ben gözü bembeyaz oldu. Alev bembeyaz.
Kadın gitti de gitti.
Işıklar.
Amanın amanın kadın gitti. Ne bakıyorsun lan tip tip şimdi tipiniz yüzün.
İçim kefir bağışıklığı desteklemenin en
Tamam şimdi devam edelim. Evet bunlar uyandı şu an kadının odasına geldiler.
Oh yeah.
Kalk artık falan filan diyorlar. Kameraya bakacağız falan diyorlar. Ve kadın gördüğünüz gibi kadına bir şey olmuş.
Kadın siyah.
Candice yaşıyor mu Candice? Anam. Anam anam bir şey olmuş kadına. Ölmüş bayılmış mı?
No, it's Chester.
Tommy diyor. Hala Tommy diyor ya. Oğlum kadının rengi atmış lan. Morning. Ah, ah.
Oh my God.
Abla iyi misin?
Parker! Parker!
What's the problem?
Aa iyi misin abla?
Candace, what's wrong?
Ablanın psikolojisi bozuldu ya.
Candace, Candace,
Bu abla çok yaşamaz.
There's this black mark on.
2-3 ay veriyorum buna.
okay?
2-3 ay daha böyle devam ederse bu hakkın rahmetine kavuşur bu kadın.
İki çayda.
Büyük ihtimalle öyle olur diye düşünüyorum.
Tamam.
Kaldırın kadını, kaldırın. Ne gördüğünü sorun. Bir şey olmuş buna. Şu kamera kayıtlarına bakın ya. Aha. Ana yüzüne müzüne bir şey olmuş bunun. Göz altlarına falan bir şey olmuş.
Okay, so
Aha bak 8x'te izliyorlar şu an hızlı bir şekilde ne olduğunu. Zaten bunu biliyorlar. Ne oldu? Oğlum kadının psikolojisi bozulmuş. Anam.
Oh my God.
Aynen böyle oldu.
Going into my room.
Evet, senin odana girdi.
Oh my God, what's he doing to you?
Aa. Vallahi zehirli oku sapladı kadına bu. Ağzındaki zehri kadının şurasından verdi oku.
Is that why you can't walk? That's your spine. I don't know what's going on.
Candace, look what he did to you. This isn't normal. We need to call the police.
No.
Bir şey diyeceğim. Bu evden harbi uzaklaşma. Hala no no diyor ya. Bırakın gebersin lan bu.
Okay, well, if you don't want to call the police, Chester and I need.
Polisi ara diyor. Böyle bir şey var diye anlat diyor ama yok, hala hayır diyor.
Yo, we gotta talk now, bro. Okay, let's go.
Tamam, olayı biz çözeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, şu an ikinci geceye gittik. Artık son anlar. Son kayıt. Bakalım şimdi ne olacak. Yine bu salaklar uyuyor. Kadına hiçbir yardımınız dokunmadı gerizekalılar. Uyumaktan başka. <laughs> Neyse şu an... Aa, kadın... Bir şey diyeceğim, sanki onu açamayacak o ya. La oğlum bu niye oturup duruyor sürekli ya? Bak yine bir şeyler oldu buna. Uyuyun uyuyun. Bir de horlayın gerizekalılar. Yardım mı ediyorsunuz? Yatmaya mı geldiniz belli değil. Kendisini ağzına yine edecekler gibi geliyor. Aha geliyor yine. Oğlum bunun gittikçe boyu uzuyor ya. Bir şey oluyor buna. İyi misiniz lan? Şu an tırstım bir. Ben böyle bir şey tahmin etmemiştim. Kameranın içine ettiler şu an. Geçmiş olsun. Aa, evde kimse yok lütfen ya. Bak vallahi evde kimse yok. Kamera da bozuldu. Allah kahretmesin. Neyse şeydeki o aradaki kamera çalışıyordu büyük ihtimalle. Aynen çalışıyor. Yine geliyor bak gavurun sütü. Geliyor gavur spa.
Geliyor.
Tipe bak. Tipe bak.
Sürünüyor.
Aha kapıyı açacak herhalde şu an. Ha şu an açamıyor arkadaki şeylerden dolayı.
Sokacak.
Tamam şu an açamıyor.
Kesin.
Uyanın artık lan, bağırıyor. Aa. Uyan uyan. Alo uyanın. Uyanın uyan. Bak hala uyuyor <laughs> salağa bak. Uyan. Evde deprem oluyor.
Something's breaking. Something's breaking, bro.
Şimdi bunlar karşılaşacak.
Come on.
Do you hear that?
Yeah, let's go.
Evet, evet, evet. Evet.
Kafası
Aha soktu kafayı valla.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor, dur.
Dude, what the hell is that thing?
Anam. Aa, vallahi karşılaştılar. Kaç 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 kaç. Aha kadın gitti. Vallahi gitti kadın. Gitti. Gül gibi kadın gitti. Bu salaklar uyusun anca.
Dude, the window.
Ha vallahi gitmiş kadın. Geçmiş olsun hacı.
Is this your shirt?
Kadın hakkın rahmetine kavuştu. Geri zekalısınız siz. Vallahi geri. Hayatımda tanıdığım en mal insanlarsınız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kadını gördüğünüz gibi kaçırdılar.